Değerli arkadaşlar, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Suveyda'da çatışmalar sürüyor. Dün çatışmalar tekrardan Suveyda'da başlamıştı. Suriye'de yeniden ortalık karıştı arkadaşlar. Suriye'nin güneyinde yer alan Suveyda ilinde e, yerel Dürzi grupları ile rejim güçleri arasında artan gerilim can almaya devam ediyor. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin bildirdiğine göre pazar günü düzenlenen İHA saldırısında yaralanan yerel gruplara bağlı bir savaşçı pazartesi günü yaşamını yitirdi. Aynı çatışmalarda Rema Hazem hattında iki Dürzi savaşçının daha öldüğü bildirildi. Böylece son yirmi dört saatte ölen Dürzi, Dürzi savaşçı sayısı dörde yükseldi. Öte yandan Suveyda kenti e, çevresindeki çeşitli askeri nokta ve kontrol noktalarına yönelik silahlı saldırılarda ise beş rejim askeri hayatını kaybetti deniliyor, öldürüldüğü söyleniyor. Böylece üç Ağustos Pazar gününden bu yana taraflar arasındaki çatışmalarda toplam ölü sayısı dokuza çıktı. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi ayrıca on üç Temmuz'dan bu yana Suveyda'da yaşanan çatışmalar, infazlar ve İsrail bombardımanları nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısının bin beş yüz yirmiye ulaştığını da e, duyurdu ve bu çatışmaların devam edeceği de hala söyleniyor. E şimdi konuştuğumuz zaman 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 işte burada ifade ediyoruz. Oradaki İşte Dürzilerle birlikte, Alevilerle birlikte, Kuzeydoğu'daki Kürtlerle birlikte bir çözüm yolu bulunamadığı sürece Suriye'de bu dinamikler, bu e, özellikle diken üstü meselesi devam edecek. Özellikle Suveyda'da bir çözümün artık bulunması gerekiyor. Dürzilerle anlaşılıyor mu, anlaşılmıyor mu, ne yönden anlaşılıyor, ne yönden anlaşılmıyor? E, bunu yakından takip edeceğiz ama bu konuyla alakalı şunu söyleyebiliriz. İlerleyen günlerde bu çatışmaların devam edeceği de sürekli dile getiriliyor. Hala bu riski taşıdığı söyleniyor ve ülke geneline yayılmasından endişe duyulduğu belirtiliyor. Şimdi Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Sözcü Yardımcısı Ferhan Hak e, bir açıklama yaptı. Özellikle Suriye'nin kuzeydoğusunda yaşanan çatışmalarla ilgili S D G ile Şam arasında, Şam güçleri arasında yaşanan çatışmalarla alakalı Genel Sekreter tüm tarafları şiddeti derhal durdurmaya ve sükuneti yeniden tesis etmeye çağırıyor. Acilen şiddeti durdurun diyor. Sivillerin korunması her aktörün temel sorumluluğudur e, denildi. S D G Suriye ordusu içindeki disiplinsiz grupların Münbiç çevresindeki mevzilerine saldırı düzenlediğini ileri sürdü. Buna karşılık Suriye Savunma Bakanlığı söz konusu iddiaları reddederek S D G'yi suçladı. Bakanlık S D G'nin Münbiç kırsalında bir köye roketli saldırı gerçekleştirdiğini, olayda ise dört asker ve üç sivilin yaralandığı iddia edilmişti bildiğiniz üzere ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Sözcü Yardımcısı Ferhan Hak, bu durum bizi endişelendiriyor.
Derhal durdurulması gerekiyor bu şiddetin, acil bir şekilde sükunete varılması gerektiğini ifade ediyor ve çağrısını yeniliyor. A B D'den ise Kuzeydoğu'daki üslere askeri bir takviye geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki son aylarda aslında A B D'nin Suriye'nin kuzeydoğusundan çekilme gibi, daha doğrusu Suriye'nin tümünden çekilme gibi meseleler gündeme geliyordu ve zaten asker sayısı bir hayli düşmüştü. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin aktardığına göre A B D öncülüğündeki uluslararası ko- koalisyona ait otuz sekiz araçlık bir askeri konvoy Kürdistan bölgesinden yola çıkarak dün Suriye'nin kuzeydoğusunun Haseke'nin kırsalında bulunan Kasrak üssüne yerleşti e, denildi, ulaştı denildi. Askeri konvoyun Velid sınır kapısı üzerinden geçtiği ve uluslararası koalisyona ait helikopterlerin eşliğinde bölgeye giriş yaptığı belirtiliyor. Konvoyda beton bloklar, akaryakıt tankerleri ve içeriği bilinmeyen mühürlü kasaların bulunduğu da kaydedildi ve tam tamına otuz sekiz araçlık bir konvoyla askeri üslere bir takviye gönderdi A B D ve diğer bir yandan süreç komisyonu, Türkiye'de işleyen bildiğiniz üzere bir süreç vardı ve bu sürece ilişkin komisyon ilk toplantısını gerçekleştirdi ve e, ikinci toplantı günü de belli oldu arkadaşlar. Mecliste kurulan açılım komisyonu ilk toplantısını bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi tören, tören salonunda gerçekleştirdi. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un başkanlığını yaptığı toplantıya AK Parti'den yirmi bir milletvekili katıldı. C H P'den on milletvekili, M H P'den dört, DEM Parti'den dört, Yeni Yol'dan üç ve diğer partilerden birer üye e, katıldı. kırk sekiz vekilden oluşan komisyonun adı henüz belirlenmedi arkadaşlar ve Kurtulmuş komisyonun açılış konuşmasında şu ifadeleri kullanıyor. Bu toplantı yalnızca komisyonumuzun çalışmalarının başlangıcı değildir. Aynı zamanda aziz milletimizin geleceğe dair umutlarının yeşermesinin de başlangıcıdır. Burada toplanmış olan komisyon sıradan bir heyet değil, yarınlarımızı onarma cesareti ve toplumsal bütünleşmeyi pekiştirme iradesi gösteren tarihi bir heyettir ifadelerini kullandı. Burada asli meselemiz hiç şüphesiz ana eser yazmak, hukuk reformu yapmak ya da tüm meseleleri bir anda çözmek değildir. Meclisin halkın sesi olmanın yanında toplumsal barışın taşıyıcısı, kardeşliğin teminatı, çözümün meşru adresi olduğunu hatırlatma iradesidir ifadelerini kullandı ve milyonlarca insan topraklarından edildi denildi. E, yapmış olduğu açıklamada bir kez daha şeffaflık vurgusu yapılıyor arkadaşlar ve Özellikle herkesin barışın etrafında toplanması gerektiğine vurgu yapıyor. Adıyaman Belediye Başkanı görevine iade e, edildi. E, dostlar, Türkiye İçişleri Bakanlığı Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere'nin görevine iade edildiğini belirledi. Türkiye İçişleri Bakanlığı Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere'nin görevine iade edildiğini ve e, yapmış olduğu açıklamada ihbar suretiyle irtikap suçundan tutuklanması ve ardından adli kontrol olarak konutu terk etmeme koşuluyla tahliye edilmesi üzerine on sıfır yedi iki bin yirmi beş tarihinde anayasanın yüz yirmi yedinci maddesiyle beş bin üç yüz doksan üç sayılı kanunun kırk yedinci maddesi gereğince geçici bir tedbir olarak görevinden uzaklaştırılmıştı. Sonra İçişleri Bakanlığı tarafından Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere görevine iade edilmiştir denildi arkadaşlar. Ne olmuştu? C H P'li belediyelere yönelik operasyon kapsamında gözaltına alınmış, ardından da ev hapsi e, şartı e, verilmişti. Ev hapsi cezası verilmişti. Bunu da sizlere aktarmış olalım. Evet, gelişmeler bu şekildeydi ve e, günün önemli gelişmeleri oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Sizler de bu videoları ve yayınları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini mutlaka tümü olarak işaretlemeyi, son olarak da bu videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda veya yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.